Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Elmira
oynuyoruz. Yanımda Sena Verden var. Ben Ömer'im.
Merhaba arkadaşlar.
Sena'yı tanıyanlar vardır bir videoda.
Ömer'in kardeşiyim yani.
Evet. Benim kardeşim. Evet, hemen başlayalım. Ben oyunu yine hiç bilmiyorum. Şaşırdık mı? Hayır.
Bu video Ömer'e ait bu arada.
Evet, bana.
Sena'la biz azıcık ilerledik. Sonra korkudan kapat.
Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum. Şaşırdık mı? Hayır. Neye basacağım bilmiyorum hiçbir şey.
Chapter 1.
Chapter 1.
Erdem'le ben oynamıştık. Ama çok az ilerlemiştik.
Altın.
Ömer bu oyunu hiç bilmiyor.
Ne yapayım şimdi?
O yüzden
Dur bir dakika, ben başlatayım. Gerisini sana bırakacağım. Senin de tek işin korkmak, tamam mı?
Hayır, bir kişiye girme. Hayır, ayrıl. Ayrıl.
Ne?
Bir kişi girme.
Oğlum bir kişi, diğerlerini tanımıyoruz, boş ver.
Ödüm kopar.
Oğlum biz de tek kişi girmiştik.
Ya en fazla.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum iki kişi korkutucu olmaz ki, ya da üç kişi ya da dört kişi.
evet arkadaşlar, Ömer buraya girdi şimdi.
Şimdi ben bunu şuraya koyayım.
<laughs>
Arkadaşlar o kadar da abartmayalım. Erdem Beşiktaş Abubakar transfer etmiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam.
Biz de Bruma'yı aldık. Adamlar Icardi'yi Abubakar'ı alıyor. Biz Bruma'yı alıyoruz. Ama bir dakika, Bruma yani Galatasaray'dı da değil mi?
Evet, Abubakar.
Tamam.
Şimdi bir de Weghorst yerine Cristiano Ronaldo gelsin.
Ha çok beklersin. Hadi başlayalım ha.
Oğlum Weghorst gitmese keşke ya.
Bir dakika, bir dakika.
Bir de Pepe tekrar Beşiktaş'a gelse.
Ha çok beklersin.
Ya nereden biliyor?
Şşt, tamam, sus sus, konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, çizim kurulu
Stüdyoları.
stüdyoları.
Ya
Stüdyo.
Elmira. Aa, Elmira. Okuma yazmayı unutmuşumdur.
stüdyoya stüdyo diyor Ömer.
Stüdyo.
Aklımıza kötü şeyler getirmeyelim.
Ya başla ya.
<laughs> Otobüs ne kadar da korkunç. <laughs> Nerede?
Ne şimdi ben ne yapacağım?
Nerede?
Herkes...
Herkes nerede? Onları aramalıyım. Çok uzağa gitmiş olamazlar.
Tamam, orayım. Buraya doğru gidiyorum. Doğru değil mi?
Tamam.
Git git, evet.
Git git.
Amaç ışıkları takip et. Heh, doğru.
Yani burada senin önüne bir şey
O ne?
Ya arkadaşlar beni korkutmaya çalışıyorlar.
çıkabilir. Biraz sessiz olun.
Bir şey diyeceğim. Bir tane yerde öyle tabelalar var ki.
Ya bir şey diyeceğim. Korku oyunu oynuyoruz. Sessiz olun ya.
Oğlum bir yerde öyle bir tabelalar var ki içim bir kötü olmuştu orada.
Ömer her an karşına bir şey çıkabilir.
Hatırlıyor musun o tabelaları?
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Böyle siyah bir şey var.
Ya ben sanki oynadım bu oyun.
Sus.
Arkadaşlar beni bir şey...
Ben oyuna bakmayacağım, etrafıma bakacağım.
Tam burada çık.
Hayalet falan var.
Eski ne yazıyor?
Varsa bana ne?
Eski bir hastaneye benziyor. İçeride olmalılar. Hemen girelim.
Bir şey diyeceğim.
Ama
Bu arada Ömer sana bir şey diyeyim. Her an karşına bir şey çıkabilir. O yüzden dikkatli ol.
ben gözümü kapadım. <laughs> Şaka şaka.
Hastane neresi ya? Bu mu?
He.
Bulduğun yere gir işte.
Bu neden bu kadar yavaş yürüyor?
Ne bileyim.
Arkadaşlar bu arada ben videodan sonra belli...
Oh, neler oluyor?
Bir dakika. Arkadaşlar ben sonra Erdem'le falan video, senaryo video izliyoruz. Benim sesim videoda biraz değişik çıkıyor ya.
Çünkü çok bağırıyorsun.
Hayır ya.
Bağırarak konuş. Şu an bile bağırarak konuşuyorsun.
Evet. Evet. Şey sanırım artık geri dönüş yok.
Sanırım geçmiş olsun.
Ömer, giriş var çıkış yok.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Daha yeni başlıyoruz ya. Sakin ol.
Bu daha başlangıç.
Sakin. Abi
Lütfen bekleyin.
ben içeride bir tabelalı yerler var da onları
İhracat.
Biz boş zamanlarında Erdem'in zamanlarımızda Erdem'in videolarını izliyoruz.
bir
Üçümüz falan. Ömer'in sesi hep bağırarak konuştuğu için kendisi arkadaş.
Koş. Aha. Bu ne?
not oku.
Hep değişik çıkıyor sesi.
Oku notu bakayım.
Oku.
Hadi bas.
Basılı tut.
Dur.
Basılı tutuyor.
Ha? Neyse arkadaşlarını araymış.
Arkadaşlar bana...
Ayak izlerini takip et bence.
Heh.
Oyun bug'a girdi.
Ya sanki anlıyoruz.
I am very scared. Ben çok korktum.
Bay Anna.
Arkadaşlar bu arada 15 gün tatiliniz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah takdir almışsınızdır.
Sevinin öğrenciler, üzülün öğretmenler.
İnşallah karneleriniz güzel gelmiştir.
Güzeldir.
Takdir aldım. <laughs>
İlk dönem kötü olsa da ikinci dönem.
Seneye düzeltirsiniz.
Evet. Hiç üzülmeyin. Mesela ben teşekkür aldım. Çok üzüldüm ilk başta.
Bu arada iyi geldiyse de ikinci dönem bozmayın.
Evet.
Evet.
Bu kapıyı açmak... Ha?
Kapının anahtarını bul.
Şimdi bir dakika.
Bul bul, kapı anahtarı bul.
Ha. Bulayım hemen.
Abi orası değil deme. Oraya girme lütfen.
Oraya girmeyeyim. Aha.
Hayır gir, boş ver.
Ya bir şey diyeceğim. Bu oyuna bak bir dakika dinleyin.
Orası değil deme.
Ha.
Yok burası değil.
Dinleyin bir dakika. Bu oyunu açtık, riske risk dedik. O yüzden her bulduğunuz kapıya girin.
Dur şurada bir şey var. Şurada kapı.
Riske risk dedik.
Ha!
Ha.
Bakma. O tabelalar çok kötü. O tabelalar çok kötü. Ben oraya bakmayacağım. Gitti değil mi?
Gitti.
Oh.
Ha.
Ya Ömer ya.
<laughs>
Ben sizi korkutuyorum bakarsınız.
Hah, daha iyi.
Hani? Daha iyi el feneri.
Daha iyi. Daha iyi.
Robux'lu kesin. Evet, Robux'ludur. Ömer bırak bırak, Robux'lu belli.
Koş.
Bu kapı ne?
Abi girin işte.
Burası güvenli yer galiba.
Güvenli yer böyle mi yapılır?
Bayağı
Genelde Roblox'ta korku oyunlarında böyle olur.
bayağı güvenli gerçekten.
Ya abi bu ne?
O tabela ne?
Valla!
Gir gir.
Tabelada ne var?
Aa, not var. Aa! Aa! Aa!
Allah.
Ananı.
Oh, bir kıza kesilmiş olmuş.
Oğlum
My name is Elmira.
Ermira.
Kız mıymış?
Evet kız.
Ben gördüm erkek.
bir şey diyeceğim ben.
Resmi görmedin mi?
Aa, Erdem bir şey oldu. Erdem.
Ha.
Bu ne?
Cankle de cankle.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bu arada bu oyunu, yani bu videoyu izlerken saat gece 12'de 12'ye kadar uyumazsanız bu yani size gece psikolojinizi bozabilir, söyleyeyim.
Ya arkadaş en fazla yani bu videoyu 7-8 gibi izleyin. Biz şu anda saat bizim çektiğimiz 8:20. 9 gibi falan izleyin.
Şey.
Zaten arkadaşlar bunlar kesinlikle gerçek değil. Zaten biliyorsunuz.
Arkadaşlar
Gerçek değil de halüsinasyon görmesi kötü işte.
Söylemeye gerek yok.
şöyle bir bilgi vereyim. Bu oyun artı 13 mü öyle bir şey. O yüzden biz bunu oynuyoruz. Riske riskledik.
Artı 13 mü? O zaman niye oynuyoruz?
Bu rüyalarınıza girebilir. İsterseniz bu videoyu izlemeyin. Çünkü biraz korkunç.
Ananı
Ana!
az kalsın küfür ediyordum. Neyse ki etmedim, Allah'a şükürler olsun.
O neydi? Ben görmedim bu.
Aa! Ya, neredesin?
Ne oldu?
Aa!
Oğlum kapıyı aç sen kapıyı.
Arkadaşlar bir hatırlatma yapayım. Bu video Ömer'e ait.
Zaten videonun başlığına koyacağım onu.
Arkadaşlar bu Sena'ya bakmayın. Bu video kesinlikle ay ya, <coughs> bunlar aa!
Bu oyun.
O ne?
Ne kesin?
Slenderman çıktı.
Ne kesin?
Ha, bir şeymiş ya.
Ne?
Ya tahta.
Ne kesin?
Orada bir şey vardı burada.
Arkadaşlar bu videoyu izleyin. Yani
İzlemeyin izlemeyin.
Bence izleyin.
<gasps>
izlemeyesek niye çekiyoruz? Arkadaşlar bakmayın, izleyin ama kesin Allah kesinlikle
Bağırma ya.
Ya yeter.
bunlar gerçek değil. Ya ben nereden bulacağım şimdi?
Oğlum kapalı. Ha? Kilidini aç.
Ha?
Tahta yerleştir.
Of, tahta bulacağım. Ha, az önce gittiğim tahtalı yer.
De az önce ben nereye gittim?
Ah yine o tabela. Şu tabelayı görünce çok... Hayır hayır.
Arkadaşlar kesinlikle bu videoyu düşünerek izleyin. Çünkü biraz korkutucu ve artı 13. Ama biz riske risk dedik oynuyoruz.
Evet, normalde artı 13'ün aşağısıyız arkadaşlar.
Evet.
Hı, tahta.
Lütfen bu bilgileri vermeyin.
Bak.
Lütfen anneme ya da babama söylemeyin bunları.
Evet.
Aldım. Ha aldım.
Aldın işte.
Bu arada arkadaşlar oyunla ilgili tüm bilgileri verdik. Bu videoyu annemiz ya da babamız izlerse yani biteriz biz. Çünkü artı 13.
Onu.
Ay o neydi?
Korkmuyorum.
Ömer birazdan korkacaksın, göreceğim ama seni.
Ben gerilim ama pes etmek de ama pes etmek de istemiyorum ki.
Ya bu mu?
Bu işe yaramalı. Mumlar.
Mumları al. <clears throat>
Not oku.
Ya hadi ya okumuyor.
Gece bunlar aklıma gelmez.
Dur dur bırak.
Ya ya videodayım.
Abi bir rüya gibi geçip gitse ya.
Abi oyun bug'a girdi.
Bir dakika mı?
Kanka oyun bug'a girdi bu.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Ya belki önemli bir şey yazıyor.
Ya boş ver.
Tam mumu alayım bekle.
Ne mum alınmıyor ki.
Hem mumları al neden dedin sen?
Mumlar dedi, mumlar.
Ya bu çok ince. Ay düşüyordum.
Oy düşüyordun.
Ay o ne?
Aa!
Ne oldu?
Çok kötü, gördün mü? Böyle bir tane insan var.
<laughs>
Bir yer.
El işte.
Ben bakmıyordum neyse ki.
Bak onun tadı kan.
Ya bu çok korkunç değilmiş.
Az önce gördüm.
Ya ama aniden çıkınca.
Bir de aa diye bağırıyor ya.
Ne oldu? Aa ben öldüm sandım. Heh, tamam. Heh. Böyle gideyim.
O neydi?
Bu arada video çeker 11 dakika olmuş.
Aa not. Haydi not.
Ay boş ver, boş ver notu boş ver.
Ya sanki okuyabiliyorsun ama.
Oğlum ben bunu Miraç'la da oynayamam ha.
Aa.
Aa, ayak izi. Bir dakika.
Tersi gösteriyor.
Hayır, ayak izleri zaten burayı gösteriyor. Gitsene tekrar oraya. Bir şeyler vardır belki.
Amaç koridordan geç. Ya boş ver notu.
Koridordan geçtim işte.
Abi.
Geri mi gideceğim?
Ya şuradan git.
Ya sabır, o zaman baştan söyleseydin hiç gelmeseydim buraya. Allah Allah.
Oğlum burası geri dönüş yeri mi?
Ay, az önce ben buradan oraya gittim. Şimdi geri dönüyorum.
Yo, gidiş yeri değil mi burası?
Hayır, ben şimdi geri dönüyorum. Az önce ben buradan gittim.
Ben geri gidiyorum valla.
Biraz sakin oynar mısınız?
Şu anda.
Şu an geri mi?
Bağırmayın.
Allah.
Ya korku oyunu sessiz oynanır.
Şu an evet Erdem. Aa, ben geri gidiyorum.
Ben de şurada Pyraminx kübümü çözmeye çalışıyorum.
Aa, beni farklı bir yola götürdü. Help dedi. Erdem, help ne demek?
Help ne demek mi?
He.
Help mi?
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Var mı bir diyeceğim? <laughs>
Niye bir sus?
Şurada Pyraminx.
Aa! What?
Ne? Ne oldu?
Aa,
Aşağı attı beni.
Aşağı atmış şey olamaz mı? Ne bileyim ben.
koş.
Lütfen bekleyin.
Lütfen bekleyiniz. Bu video artı 10.
İhracat.
Artısı kaç bu video acaba?
13'tür. Bu video artı 13'tür. Tüm bilgileri zaten söyledik size bilmeyenler için.
Bir şey diyeceğim. Şu an artı 13 olanlar izliyor, diyor ki abarttınız. Ne diyorsunuz?
Elmira ne oldu? Run yazıyor.
Run koş işte.
Run. Aa, bir dakika. Heh.
Oğlum boş ver, boş ver onu. Better Flashlight. Yine Roblox'ludur. Door, read.
Read.
Read. Read ne?
Read gitmek demek.
Ya açmıyor.
Okumak, okumak, okumak.
Hayır, read. Hayır.
Read.
Gitmek işte.
Okumak işte.
Şimdi ben buna run.
If you run.
Aa, run diyor.
Run.
Run.
Koş koş koş.
Bu niye Türkçe değil de İngilizceye döndü?
Aa!
Ne oldu?
Elfit açık. <laughs> Elfit.
Elmira. Bir dakika, bir dakika.
Da bir çılgınlık ya.
Heh, amaç.
Dalayım mı? Dalayım mı?
Bodrum'dan çıkmanın bir yolunu ara.
Bodrum mu burası?
Koş koş koş.
Elmira nerede?
Az önce karşımdaydı.
Bu ne? Kilitli.
Ya bir odada kilitli olmasın, koş. Korkuyorum. Zaten.
O ne?
Şimdi bak biraz korkunç oldu. Şimdi bir anda kaçmak çıktı ve bir odaya kaçtı. Hadi be oku. Ha? The portal is portal diyor.
Evet, burada.
Ne portalı ya? Burada portal mı var?
Bir dakika, bir okur musun tekrar o? Nerede o?
The portal is the only way. Bu ne demek ki?
Ne portal diyor bu herhalde. Karşı kapıya gideyim ya. Kesin bir yerde Elmira çıkacak. Elfida diyorum ya.
Elmira. Elmira ne demek?
O da İngilizce bir şey zaten de.
Vallahi arkadaşım değil sormadım. Anam demedim mi? Bir yerden çıkacak.
Çıkmadı ki.
Görmedin mi az önce karşımdaydı.
Görmedim.
Fotoğrafı alayım.
Görmedik olamaz mı?
Ara bu bakın bu fotoğrafta birisi var. Hollory.
Almira değil mi o?
Hollory yazıyor. Erdem bak.
Hı?
Hollory. Bu fotoğrafta ne yapayım?
Almira.
Fotoğraftaki ismi ne yapayım ben?
Şimdi
Fotoğrafı yerleştir.
koy oraya.
Ef. Şunu da bir yapamam.
Bas bas bas.
Yerleştiriyorum.
Abi iki tane kaldı.
Siz nereye kadar gitmiştiniz?
Pardon bir tane.
Yani biz az bir şey ilerlemiştik.
Ya buraları geçtiniz mi?
Hayır ya.
Yok. Daha az.
Çok az bir şey.
O zaman şimdi ayvayı yedik.
Çok az bir şey ilerledik.
Ya yerleştirme.
Erdem'le oynuyorduk bu oyunu bilgisayarda, çok az bir şey ilerledik sonra bıraktık.
Çünkü
Şarj bitti.
evet, hem şarj bitti hem de sen eve gitmiştin.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim, bu yerleştirmiyor.
Burayı bir geç sen bir dakika. Geç burayı. Geç burayı.
Hı?
Abi bir şey diyeceğim.
Aa, içeri gördüm.
Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bu oyunun kötü bir yanı var. Hiçbir yeri göremiyorum.
İçeri ben az önce... Ha, bak içeri görüyor. Bak
Şu kapıyı açamıyor muyuz?
ya fotoğrafım var.
Ya şu niye geri gitmiyor?
Bir dakika.
Abi şuradan bir
Ben şu odayı bir daha gel. Ha?
şurası mavi olsa.
Almadın mı?
Pyraminx küp çözüyorum da arkadaşlar.
Aldım fotoğrafı.
Aa, yeşili çözdüm fark etmeden.
Bir dakika, fotoğrafı aldım ben yerleştirdim. Bir dakika alınmıyor. Bak Erdem.
Hı.
Fotoğraf alınmıyor.
Ver biraz da ben oynayayım. Bu ne?
Yarım saat.
Ne fotoğrafı bu? Almışsın zaten.
Şimdi ne yapacağım? Fotoğrafı yerleştir.
Bak yerleştirmiyor. Ay şunu.
Sen dur bir dakika, bu ne fotoğrafı? Buradaki fotoğraf almışsın. Yerleştirmişsin.
Yerleştirmedik ki daha.
Ya şu ne? Ortadaki ne?
Yerleştir diyor, yerleştirmedi de.
Ortadaki ne? Ortadaki fotoğraf işte. Hı. Tamam da şu el bitsin bari. Amaç find and place of. Tamam. 3'te 1 şu anda.
Ha 3 tane bulmamız lazım.
Evet.
Ben de niye yerleştirmiyorum?
Daha iyi el feneri. Not.
Şu anda Erdem'de arkadaşlar.
Evet. Ben oynuyorum. Şu an korkum gitti çünkü. Pyraminx'i hala çözemedim. Sen nerelere bakmıştın? Buraya şuradaki fotoğrafı alalım.
Her şeye baktım. Her yere baktım.
Tam biraz daha geriye gidelim bakalım. Bu ne? Abi sen daha fotoğraf buldum.
2 oldu. Bir şey soracağım. 3 olunca oyun mu bitiyor? Yani amaca ulaşıyor.
Amaca ulaşıyoruz.
Ha.
Şurada daha iyi el feneri. Buraya girmiştim ben. Nereden buldun o topu?
Vallahi senin odanda bir yerde duruyordu. <laughs> Ben futbol
Benim odama ne ara gittin ya?
bir ara gittim.
Hangi ara işte?
Bak Antony yaptım bu topla.
Anthony. Karşıda bir yer daha var.
Burada ne?
Arkadaşlar bu video en az kaç izlenir?
Ne bileyim ben.
5 milyon izlenir.
Tahmini. Tam 5 milyon izlenmezse benim adım Sena değil. Çünkü o kadar tam 3 milyon olsun.
O kadar değil be.
Ha, bir dakika.
Ömer o kadar
Bütün YouTuber'lar 5 milyon 1 milyon izleniyor. Sen niye izlenemiyorsun?
Ömer o kadar bu videoda korktu ki. Değil mi Ömer?
Yani başında korktum. Oynayınca hiç korkunç gelmedi.
Korktu ve oynayamadı. Aferin canım.
Oynayamadım mı?
Evet oynayamadı.
Arkadaşlar şaka yapıyor. Bütün eller ben oynadım ya. Şimdi Erdem aldı elimden. İşte Erdem sen niye aldın?
Bu video Ömer'e ait, sen niye aldın?
Aha.
Cidden Erdem sen niye aldın?
Bütün fotoğrafları buldum. Bu fotoğrafta bir isim var. Elmira. Şuraya bir koyayım.
Arkadaşlar Ömer de videoyu bıraktı. Burada top oynuyor.
Tamam geldim.
Niye yerleştirilmiyor?
Erdem sen cidden neden aldın ama?
Ha?
2 tane var çünkü 3 tane lazım.
Bir tane daha mı bulacağım?
Evet 2 tane bulmuşsun.
3. Al. Aldım. Şimdi üçünü aynı anda mı yerleştireceğim?
He.
Ya olmadı.
Üçüncüyü daha almadın ki.
Almış mı?
Aldım. Bak. 1, 2, 3.
Bu mu? Aa, bunu mı yerleştirmem?
Hı. İşte.
Yaptık.
Fotoğraf. Ha.
Hiçbir şey olmadı.
Aa,
Hı, sonunda kilidi aç.
Resim. Resim kilidini aç. Kilidini açtım.
açtım.
Bu ne? Not. Bir mor. Burada bir şeyler olmuş gibi. Falan filan her neyse boşver. Bu ne? Bu ne? Burada birisi var. Buralarda birileri var.
Elmira'dır. E koydun mu sen?
Evet, şu an oranın içerisindeyim. Bak.
Ya her şeyin de kilidi var ya. Son yer olsun bu da, bitirelim. 23 dakika olmuş.
Hı. Bu ne? Burası neresi? Açılmıyor. Şu an pek...
<clears throat>
Al sen oyna.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ben buralar bir yerlere... Ben nereye gideceğim? Aa, su var.
İyice yayıldın sen de. Oraya gitmiş.
Ha. Ha, ben diğer tarafa. Zıpla, zıpla.
Ne?
Koş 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 koş.
Erdem'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Koşası. Evet.
Kendi kanalınızı açmanıza anneniz izin veriyor mu?
Ha arkadaşlar bu arada ben de bir kanal açacağım.
Ben açmadım ama.
Ama izin verdi annem.
Arkadaşlar ben onlarla çok...
Açarsam bana da abone olmayı unutmayın.
Labirent GP.
O da açarsam tabii.
Ben yani...
Robux'lu, Robux'lu.
Af, bana ne?
<laughs> Oğlum Robux'um yok ki benim. Robux istiyorsan para ver.
4 lira.
4 lira mı?
Evet, Robux en son 4 liraydı.
Oğlum daha fazla.
Büyük ihtimalle ben YouTube kanalı açacağım.
Zam gelmiş.
Açarsam beni takip etmeyi unutmayın.
Ben nasıl şey yapacağınızı gösterir mi?
Hı, gösterirsin ya.
Göstereyim mi? Tamam.
Evet, heyecan.
Ben döndüm dolaştım aynı yere geldim. Aa, gelmemişim aynı yere.
Aa bir şey diyeceğim, bir versene. Bak Allah, Ömer'in elinden ben aldım şu an bende. Burası neresi bu arada? Şurayı merak ettim de acaba girebiliyor muyuz? Aşağıda bir şey var mı? Bu arada buraya atlayabilirim ama atlamayacağım.
Ay.
<coughs>
Şu burayı da geçip bitiririz.
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Ben de merak ettim bu oyunu da gitmiyor şu an.
<sighs> Gel Ömer biraz paslaşalım.
Arkadaşlar aynısı. Şu anda videonun sahibi sen oldu. 2 dakika biz paslaşıyoruz.
Evet şu anda onlar top oynuyor. Videoyu bıraktılar.
Biraz uzaklaş.
Arkadaşlar ben şimdi ilerliyorum ama hiçbir şey gözükmüyor.
Ah. Ah.
Biraz sessiz olun ya, video çekiyoruz şurada.
<laughs> Kendi kanalı.
Allah Allah. Benim kanal, Erdem'in kanalını ele geçirdim arkadaşlar.
Erdem biraz uzaklaşsan dibimden pas veriyor.
Eğer Erdem'in kanalını ele geçirmemi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Erdem biraz uzaklaş.
Her türlü Erdem kazanıyor. Abi bu zıplamıyor bu arada.
Hey sen, eğer şu an bu videoyu izliyorsan korkuyor musun? Korkmuyor musun? Yorumlara.
Aa bir yere düştüm. <gasps> Baksanıza. Baksana ayı gör. Sanki yıldızları görüyoruz.
Oğlum oyun buga girdi.
Ana.
Evet baksana.
Aha.
Bende de gözüküyordu ki onlar.
Hadi al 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 al.
Ay beşik arkadaşlar, beşik attım.
Kime?
Sana.
Ne ara attın ya?
Görmedim.
Şşt, ses ol.
Evet az önce hiçbir şey yoktu. Korkmuş taklidi yaptım.
Arkadaşlar buranın kapısını neden kapattım?
Oy.
Aa koş diyor, run diyor, bir şeyler oldu.
Gördün mü?
Bu kapı.
Atsana. Yap.
Arkadaşlar bir
<laughs> Alayım.
Bir dakika.
tane not buldum buranın.
Aa, run. Koş diyor, koş.
Nereye koş?
Oğlum geriye niye gittin?
Hayır ya.
Geriye gitmişsin sen. Sen geriye gitmişsin Sena.
Hayır.
Sena gerisi orası. Dur ver bir. Evet geriye gitmişsin. What? Nereden girdin sen buraya? Ha. Kilitli değil. Ben buraya az önce oynadım. Bak fotoğraf.
Önümü göremiyorum ki. Doğru düzgün oyun.
Nereye bulursak girelim.
Evet artık.
Sanki oyunu çok biliyoruz.
Bak doğru söyledi Ömer.
Buradan iniliyor mu?
İnilmiyor.
İnilmiyor. Şöyle ilerleyelim biz. Buradan inilmiyor. Böyle bir yere geldim. Aha. Burası ne? Orada bir yer var. Orada bir yer var.
Erdem.
Hı.
Erdem. Bana bak.
Oldu. Bir portal. Buradan bilmem ne.
Erdem.
Labirentteki tüm kaldırımları çevir diyor.
Bitir bitir.
Ha, tamam evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Çünkü buraya geçemeyeceğiz.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Tamam bitirdim.
He, bitirdiler ya.
<laughs> Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Sena'nın serisi
Benim kanalım olunca bana da abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Ve Sena arkadaşlar bir dakika.
Ömer hazırla topu, maça gidiyor.
Arkadaşlar Sena, bu video Sena'ya ait olmasını da istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimler ve
Bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay bye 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 bye.
Görüşürüz. Bitir artık şu videoyu.
bay bay.
Tamam. Ömer hazırla topu, paslaşmaya gidiyoruz.